Merhaba sevgili oğlaklar. 25 Ekim yani yarın bir tutulma var. Bu Akrep Burcu'nun 2 derecesinde olacak olan bir tutulma. Ve bu tutulma bir yeni ay, güneş tutulması yani ve Venüs'ün de eşlik ettiği Ay, Güneş ve Venüs'ün 2 derecede bir arada olduğu bir tutulma. Şimdi öncelikle bu tutulma sizin için olumlu bir tutulma. Neden? Akrep sizin dost burcunuz. O bir su grubu, siz de bir toprak grubu. Dolayısıyla bu tutulma sizin için olumlu bir tutulma olacak. Her ne kadar Venüs Akrep'te zorlu bir konumda olsa da burada <coughs> Ay ve Güneş'in eşliğiyle beraber gerçekten sizin için keyifli olacak. Toplumsal anlamda bir şekilde yeni bir konuya başlayacağınızı söyleyebilirim. Bu bir yeni başlangıç demektir. Yeni aylar yeni başlangıçlar demektir ve siz de bunu yapacaksınız sevgili oğlaklar. Ve sizin için bu iyi bir süreç. Çünkü uzun süre siz zaten Plüton'un sizin burcunuzdaki baskısıyla beraber biraz dağıldınız ki siz çok disiplinlisiniz ama artık daha keyifli bir sürece başlıyorsunuz. Bu tutulmanın benzeri 2004 Ekim'de ve 1986 Ekim'de oldu. Buralarda bazı yeni konulara başlamış olabilirsiniz. Dolayısıyla bunun benzeri yeni girişimler olacaktır. Şimdi bu tutulma sizi olumlu etkilerken sevgili Mars'a ayın 29'unda geri hareketine başlayarak sizi sağlık anlamında ve aynı zamanda ki siz sağlıklı bir burçsunuz, aynı zamanda iş hayatı anlamında eski sorunları, eski çalışma arkadaşlarını, eski işleri size getirebilir. Ancak buralarda yapacağınız kararlar, yapacağınız işlerde hayal kırıklığı, yanlış anlaşılmalar, yanlış anlatmalar veya yanılgılara maruz kalabilirsiniz sevgili oğlaklar. O yüzden buna dikkat edeceksiniz. Ne zaman ki ocağın ortası olacak, Mars düz hareketine geçecek. Bu 3 aydaki enerji orada doğru olarak işlemeye başlayacak. Ama ondan önce sizin için de biraz bu anlamda Mars sıkıntı getirebilir sevgili oğlaklar. Evet, güzel ve keyifli bir tutulma diliyorum. Sevgiler.